Haber veriyor size. Ben geldim, suyumu da hazırladım. Siz de sularınızı kapın gelin. Harika bir ortak dua yapacağız. Ben de bu arada sizin sorularınızı cevaplayayım. Hazır YouTube e, size şey yaparken, e, davet ederken biraz çünkü biliyorsunuz uzun sürüyor arkadaşlar. En çok sorduklarınızdan başlayayım. Pandül doğal şifalı taş kolye uçlarının satıldığını zannediyorsunuz. Linkte nerede ne kadar diyorsunuz. Pandül doğal şifalı taş kolye uçları satılmıyor arkadaşlar. YouTube videolarımın altına da link bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Trendyol'da Bircan Yıldırım Niyet Bulutları mağazasına ulaşabilirsiniz. Ne alırsanız alın benden herkese birer tane hediye. O kadar çok evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım, sevgilim döndü diyorsunuz ki arkadaşlar yoğun isteğiniz üzerine herkes alsın diye mağazadaki bütün ürünlerde dev kampanya var. Üstelik hepsinin yanında yirmi T L'lik kupon var. Trendyol'da kupon demek indirim ve sepette indirim var arkadaşlar. Ve bütün hepsi dediğim gibi gelmeye başladınız. Hoş geldiniz. Hadi gelin. Ee, YouTube biraz sizlere geç e, haber veriyor diye ben de bu arada sorularınızı cevaplıyorum canlarım. E, pandülü anlatıyordum size. Çok evimi aldım, arabamı aldım diyorsunuz. Sevgilim döndü, evlendim. Nerede, ne kadar linkte bulamadım. Satılmıyor arkadaşlar. Ben size ne alırsanız alın hediye ediyorum. Ve herkes alsın diye hepsinde yirmi T L kupon var. Trendyol'da kupon indirim demek ve sepette indirim var. Ve parfümü çok soruyorsunuz. Sularınızı kapın gelin. iki dakikaya sorularınızı cevaplayayım. Geçiyorum arkadaşlar. Parfüm Hürrem Sultan'ın en çok sevdiği özel kokulardır ki sonra doğada, doğada zamanımız bölünmesin diye. Bu arada e, ben de hızlıca sorularınızı cevaplamış olayım. Instagram'da sıkıntı var biliyorsunuz. Duamız aksamasın bu süreçte diye. Suyunu almayanlar alsın ki zaman kazanalım. Sorularınız çıksın aradan. Parfümü çok seviyorsunuz. Hürrem Sultan'ın en çok sevdiği kokulardan özel üretildi. Yoğun afrodizyak. İşte sevgilim sürekli benimle birlikte olmak istiyor. Evlenelim diyor. Kocam metresi bıraktı. Çok güzel dönüşleriniz var. Ve yanında doğal şifalı taş hediye ediyorum. Aranan, özlenen, merak edilen olmaya yardımcı. Bu arada ürünlerin içinden niyet kartları çıkıyor. Bunları nasıl kullanacağız, ne yapacağız diyorsunuz. Bütün ürünlerin içerisinde altı kitabımda en çok mucizeler yaşamanıza vesile olan tekniklerden oluşan niyet kartları çıkıyor. Eğer uzaktaki birisine, başka birisine uygulayacaksanız o kişinin adını soyadını üç defa söyleyip uygulayabilirsiniz. İşte arkadaşımdan duydum, uzaktaydı, parfümle sevgilisi döndü. Şakayıkla ruh eşini buldu. Oğlunun haberi bile yok, başarı bilekliğiyle mandalinayı kodladı. İşte kocasına sitrini haberi yok, sitrinden beri kodladı. İşte işi çok büyüdü. Oğlu derece yaptı. Nasıl oluyor? Arkadaşlar başka birisine dediğim gibi kim uygulayacaksanız niyet kartını uygulamadan adını soyadını üç defa söyleyip uygulayabilirsiniz. Sizin e, enerjiniz serbest kalıp auranız bu yönde genişleyeceği için bu yönde enerji aktive oluyor. Yine en çok sorduklarınızdan jel, içerisinde özel kokular var ve bu kokular sayesinde e, gereksiz yemek yeme yerine istediğim forma kavuştum diyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok fazla sorunuz var. Oda kokularını çok soruyorsunuz. Özellikle sprey şeklinde her yere sıkın, iz yapmaz. Kıyafet, nevresim, yatak odası, araba, her yere sıkabilirsiniz, halı perde. Özellikle fısfıs, çünkü o kokuları daha yayılsın, duyun ve gittiğiniz yere götürebilin ve üzerinize bir mesela e, diğer oda kokuları olsa diyelim sıkamazsınız. Odayı sadece yayılır enerjisi. Bu amaç burada üstünüze başınızda ayakkabılar çok önemli. Gittiğiniz yerlere gitmeniz için, niyetinize yönelik eşleşmeniz için. Yine oda kokular arkadaşlar dev kampanyada her yere sıkabilirsiniz. Doğal taşlarla birleştirdiğinizde etkisi çok artıyor dediğiniz için onlarda da çok güzel kampanya var. Aşk bekle, ruh eşimi buldum, sitrin evimi aldım, vazgeçilmezlikle vazgeçilmez oldum diyorsunuz. Böyle arkadaşlar doğal taşları da hepsini de böyle uygulayabilirsiniz. Daha çok ürün var, çok soru var. O yüzden e, duaya geçeyim arkadaşlar. Yine fırsat buldukça anlatırım ama pandülleri isteyenler bir an önce alsınlar. Bunlar çok özel, çok kıymetli. dört yüz liraya satılıyorlar. Benim size hediyem ve bunlar sizin e, benim neden dualarım olmuyor demenize sebep olacak, tekamülünüzü yavaşlatacak, bilinçaltınızdaki o çöpleri temizleyip tekamülünüzü hızlandırıp dualarınızla eşleştirmeye yardımcı. Gece parlıyorlar, fosforlular çünkü beyin en çok gece çalışır. O yönde de niyet kartları var. Şimdi gelelim duamıza. Bugün muhteşem bir enerji var. Yeni günün niyetine hadi var mısınız? Derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes alın. Tekrar aldığınız nefesi verin. Tekrar alın, tekrar verin. Ve şimdi tekrar derin bir nefes alıp aldığınız nefesi tutup suyun içerisine odaklanın. Yorulduğunuzda verin ve ben arkadaşlar bittiğinde bitti diyeceğim. Üç defa başınızı öne doğru eğip onaylayın. Kendimi bedenimde, ruhumda, evimde, ülkemde, dünyada özgür hissetmeme engel olan bütün duygu ve enerjileri şimdi serbest bırakıyorum. Özgürlüğümü kısıtlayan her durum, olay ve kişilerle enerji bağımı kesiyorum. Özgür yaşamayı ve gerektiğinde hayır demeyi seçiyorum. Özgür olmak benim en doğal hakkım. Sol yumruğunu sık, suyun içerisine odaklan ve üç defa başını öne doğru eğ. Bir kodlama daha geliyor. Hadi şimdi suya odaklan, bir dilek tut. Suya bak, bir dilek tut. Dileğini tut ve gözlerini kapat. Ve gökyüzünde balonların olduğunu hisset. Elinde balonlar var rengarenk ve bunları bıraktın ve gökyüzüne doğru gittiler. Ve bu sihirli balonlar dileğini gerçekleştirmek için gidiyorlar. Yola çıktılar. Enerjini aktive etmek için sevdiklerine de bu dualarının ulaşıp nasiplerini alması için şimdi sağ ayak tabanını üç defa yere doğru vur ve enerjini aktive et. Şimdi suyun içerisine odaklan ve dilek balonlarını suyun içerisinde hayal et. Albert Einstein ne diyor biliyor musunuz? Einstein diyor ki her şey enerjidir. Hepsi bu kadar.
İstediğiniz gerçekliğin frekansına ayarlanırsanız ister istemez o gerçekliği elde edersiniz diyor Albert Einstein. Başka bir ihtimal olamaz. Bu felsefe değildir. Bu bir fiziktir diyor. Yani benim size hep söylemek istediğim şey kokular, doğal taşlar, parfümler, ortak dualar, hikayelerimdeki kodlamalar, sayfadaki renk, renkleri yazın. Bu işte hepsi bu öğretiye dayanıyor. Hani diyorsunuz ya, aa nasıl oldu, ben şahit oldum. Komşumun komşu şeyi kocası parfümle on yıl sonra kadını bıraktı. İnanılır gibi değil. Çocuk matematikten iki tane yapıyordu, iki tane boş bıraktı. İnanılmaz değil. otuz beş yaşında komşumun üç kızı aşk bilekliği ve şakayıkla ruh eşini buldu. Hocam nasıl oluyor? Oluyor, görüyorum ama bunun bize fiziğini, mantığını, felsefesini söyleyin diyorsunuz ya. İşte her şey bir enerji ve siz bu enerjiyi doğru kodladığınızda, ben bütün ürünlerin içerisindeki niyet kartlarını altı kitabımda en çok mucizeler yaşamanıza vesile olan tekniklerle kodluyorum. Ben sosyoloğum, aile danışmanıyım. Ondan sonra sosyoloji, psikoloji, mantık, felsefe eğitmeniyim. Ondan sonra biliyorsunuz çözüm odaklı danışman, nefes terapisti, nefes koçu, bir sürü eğitim alanlarım var. Bunların hepsini sıkıştırmış bir şekilde işte enerjiyi kokular aracılığıyla veya taşlar aracılığıyla yönlendirme. Yani aslında bunları bazıları şey zannediyor ya, hani mucize. Aslında bilimin kanıtlanmış ve kaçarı olmayan sonucunu yaşıyorsunuz. Çünkü tekrar okuyorum. Neyi yaşıyorsunuz biliyor musunuz? Albert Einstein'ın şu dediğini bir kere daha okuyorum. Hani mucizeler nasıl oluyor diyorsunuz ya. İşte Albert Einstein aslında bunu açıklıyor. Ve diyorlar ki aslında bunlar, biz mucize diyoruz ama aslında bunlar mucize değil. Bunlar bilimsel yapılan etkilere karşı gelişen zorunlu tepkidir diyorlar. Çünkü siz enerjiyi bu yönde yonlarsanız başka bir kaçışı yoktur. Olur. Yani, yani ne demek arkadaşlar? Siz suyun içerisine makarna yatarsanız makarna çıkar. Kaçışı yoktur. İçinden balık çıkamaz. Makarna balığa dönüştüremez. İşte elektriği enerji gibi düşünün. Enerjinizi elektrik gibi düşünün. Tekrar söylüyorum. Bakın bütün her şeyin oldu oldu dediklerinizi mesela yazıyorlar ya, ortak doğada dört doğam oldu, beş doğam. Bazıları diyor ki hocam nasıl oluyor ya? Çünkü nasıl oluyor biliyor musunuz? İşte o kanala bir bağlanıyorsunuz. Yani Einstein'ın dediği o enerjiyi, frekansı bir yakalıyorsunuz. Enerji, aura bir serbest kalıyor. Mesela şu bizim yeni çıkan vücut peelingi var ya, paylaşmıyorum bile artık. İnanın diyorum ki inanmayacaklar. sekiz doğam oldu, dokuz doğam oldu. Çünkü banyo işte o arınmaları, enerjileri bırakmak ve tuz ve şeker ve koku ve içindeki yağlar. Bu enerjiyi aktive etmenin en hızlı yollarından birisi.
Einstein'ın de diyorlar. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Kanallarınız bir açılıyor arkadaşlar. Bunu elektrik gibi düşünün. Elektriğe bağladığınız zaman süpürge çalışıyor, çektiğinizde kapanıyor. O yüzden ortak dualarda hep diyorum ya, dikkatinizi, enerjinizi, zamanınızı, odağınızı neye verirseniz sizindir. O yüzden diyorum mesela mutlaka ürünleri kullanırken olmasını istediğiniz niyete odaklanarak kullanın. Çünkü enerji o yönde yol veriyor. Ve hayatınızın felsefesi yapın. Bakın çok önemli. Her şey diyor enerjidir. Hepsi diyor bu kadar kısa ve net. İstediğiniz gerçekliğin frekansına ayarlanırsanız ister istemez o gerçeği elde edersiniz. Bakın tekrar okuyorum. İstediğiniz gerçekliğin frekansına ayarlanırsanız. Vazgeçilmez bir döndü, pudrayı sıktım döndü. Aa çok ilginç diyorsunuz ya, on yıl önce ex döndü. Ya da yazdı, engeli kaldırdı. İşte çünkü içerisindeki özel kokular, özel maddeler, özel frekanslar sayesinde siz o istediğinizin frekansına ayarlanıyorsunuz. Ve ne oluyor Einstein'ın dediği? İster istemez o gerçekliği elde ediyorsunuz. Ve ne diyor? Çünkü diyor başka bir ihtimal olamaz. Ve o kadar güzel diyor ki Einstein, bu diyor felsefe değil diyor, bu fizik. Yani bilimsel bir gerçeklik. O yüzden hani bazen bizim bunun adı ortak dua, bazıları hurafa gibi, büyücülük gibi, tuhaf tuhaf ne yapıyor bunlar gibi falan. Hayır, biz burada tam da bu Einstein'ın dediği şeyi yapıyoruz işte. Nefesle bilinçaltımızı aktive edip beyin dalgalarımızı istediğimiz frekansa getirip enerjiyi doğru yönlendirip başka bir ihtimalin olmaması halini yaşıyoruz. O yüzden arka arkaya dua, inanın o kadar zorlanıyorum ki gerçekten şu sabah akşam duaları yapıyorum ya. Instagram sıkıntı, YouTube'a giremiyorum, gittiğim yerde internet olmuyor, çekmiyor. Ama o kadar önemli ki bu sizler için. Çünkü arkadaşlar işte bu Einstein dediği gibi arka arkaya yaptığımızda o frekansı inanılmaz artık artıyor, artıyor, artıyor ve o kaçınılmazlık artık iyice üst safhaya çıkıyor. O yüzden ne olursunuz, ne ol o yüzden diyorum mesela oda kokularını sıkarken olmasını istediğiniz şeyi sıkın. Aa sıktım hocam, yandı, yazdı eksi beş dakika içinde. Çünkü niye? Niye? Çünkü kaçınılmaz bir şekilde enerjiyi doğru verdiğinizde bu felsefe olmaktan çıkıp fizik haline geliyor. Çünkü siz o enerjiyi boşalttığınızda makarna nasıl balığa dönüşemeyeceksek o da dönüyor. Fizik kurallarının başka bir şeyi yok yani. Hani bazıları diyor ya hocam biz başkasının kul hakkına mı giriyoruz? Bu işte büyücü uygulamak. Başka hiçbir şey değil. Fizik kurallarını uyguladığınızda kaçınılmaz son sizindir. O yüzden sizden istediğim şimdi ne olursunuz en çok bu öğretileri size verdim, bu bilgileri size verdim. Çünkü yaptığımız işin gerçekten ne kadar bilimsel, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bilincine varın. Bu niyetle enerjiyi yükleyin. Çok önemli. Tamam mı canlarım? Hadi.
Einstein'ın dediği öğretiyi kaçınılmaz sona frekansımızda ayarlamaya hazırız. O balonları şimdi suyun içerisinde hayal edin. İşte enerjinizde şimdi o balonlara ilk duanızı yükleyin. Bu enerjiyi yakalayarak Allah'ım ne olursun ya Rabbim sana geldim, sana sığındım. Tek vekilim sensin. D N A ve hücresel hafıza boyutunda şimdi ve tüm zamanlara doğru Allah'ım o zihnim, bedenim, ruhum şifaya kavuşsun. Allah'ım en güzel haberlerle döneyim ya Rabbim ne olursun. Bir mucize olsun, tertemiz sayfalar açılsın. Allah'ım dünyanın en uzun yaşayan insanı ben olursam neler olur? D N A'm, genlerin, şifrem, bütün D N A zincirim şifalanırsa, aile genlerim. Allah'ım ailenin ilk milyarderi ben olursam, çok zengin olursam, istediğim aşka kavuşursam neler olur çok merak ediyorum. Dönmez dediğim dönerse, olmaz dediğim olursa, her şey hatırlayın. Bir enerji ve o enerjiyi serbest bırakın. Lütfen hissedin. Bugün mükemmel bir güne uyandım. Her şeyin mucizelerle hayatıma akmasına, kalbimde muhteşem bir enerjiyle de uyanmasına niyet ediyorum. Evet, mükemmel bir günle uyandım. Çünkü yaşadığım her şeyin hayrıma olduğunu kabul ediyorum. Sahip olduğum her şeye şükürler olsun ya Rabbim. Çok daha güzel şeyler yaşamayı hak ediyorum. Daha lüks yaşamayı, el üstünde tutulmayı, sevmeyi, sevilmeyi, değer görmeyi, saygı duyulmayı hak ediyorum. Daha güzel şeyleri yaşamam için gerekli olan her şeyi hayatıma şu anda davet ediyorum. Hadi o balonuna ilk duanı yükle. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Başını üç kere daha öne eğ ve en çok yazı yazdığın elini bardağına kapat. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum de. Avucun içerisinden şimdi o Einstein'ın öğretisini akıt. O enerjini, o bütün frekansını o duanla, ilk duanla eşleşecek hale getir. Çünkü ne diyor Einstein? Bu felsefe değil, fiziktir, kaçınılmaz sondur. Sen de hadi bunu kaçınılmaz bir son olarak niyetinle eşleştiğin bilincinde elini kapat. Ve şimdi suyunda en çok olmasını istediğin ikinci duanı balonun üzerinde hayal et. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Ne olmasını istiyorsan ikinci balona yükle. Allah'ım ne olursun, ya Rabbim bir kapı aç, bir ışık, bir aşk ver Allah'ım ne olursun. Burada arayan herkes ruh eşini bulsun. Ya Rabbim aşk kapısını çalsın, iş kapısını çalsın. Bir anda bir kesişme, bir eşleşme olsun. Aksın, aksın, aksın işler, güçler Allah'ım yetişemesinler ya Rabbim. Öyle bir aşk yaşasın, ayakları yerden kesilsin. Öyle bir şifa haberleri alsın. Allah'ım şok olsun. İyileşmez denenler iyileşsin ya Rabbim. Yürümez denenler, denenler yürüsün. Hadi ikinci duana odaklan. Einstein öğretisiyle bütün enerjini, frekansını ikinci duana ver. Elini kapat. Mühürlüyorum, mühürlüyorum, mühürlüyorum. İşte mühürlüyorum dememiz de Einstein öğretisiyle o frekansımızı eşleştirmek anlamına geliyor. Ve bunu eşleştirdiğini hisset. Ve şimdi üçüncü duana odaklan. Gör gördüklerini, duy duyduklarını, hisset hissettiklerini. Güne bolluk, bereket enerjisiyle başlamayı ve bundan sonraki her şeyin hayrım olmasını seçtim ben.
Kendimi iyi ve güzel şeylere açıyorum. Bolluğu, bereketi, şansı, yeni fırsatları, harika olasılıkları hayatıma çekmeyi seçiyorum. Hayata neşeyle gülümsemeyi seçiyorum. Bugün kendimi görmeyi, kendimi sevmeyi, kendimi olduğum gibi kabul etmeyi seçiyorum. Üçüncü duam yönündeki enerji aktivasyonu başlasın, enerji aktivasyonu başlasın, enerji aktivasyonu başlasın. Şimdi enerjinin birleştiğini hisset. Şimdi o duanın yönünde yol aldığını hisset. Şimdi lütfen, hani biraz önce söyledik ya, Einstein'ın dediği gibi her şey enerji diyor. Hepsi bu kadar diyor. İstediğiniz gerçekliğin frekansına ayarlanırsanız ister istemez o gerçekliği elde edersiniz. Şimdi istediğiniz duanızın frekansına ayarlandığınızı hissedin suya odaklanırken. Suyun hafızası vardır. Başka bir ihtimalin olmadığını düşünün. Bunun bir felsefe değil bir fizik olduğunu, bir bilimsel gerçeklik olduğunu düşünerek odaklanın ve elinizi kapatıp gerçekleşiyor, gerçekleşiyor, gerçekleşiyor deyin ve istediğinizle aynı frekansa ayarlandığınızı hissedin ve olmuş halini hissederek için. Ve bir miktar bırakın, ben de bıraktım ve bu kalan miktarı bilek içlerimize, dualarımızın olmuş halini hissedip bu dualarımızla aynı frekansa geldiğimizde hissederek sürüyoruz. Neden? Çünkü Einstein'ın dediği gibi o enerjinin, o frekansın çıktığı en güçlü noktalardan birisi de bilek içleri. Mutlaka sıkın ve akşam da yine mutlaka arkadaşlar e, saat dokuz buçukta burada olun. Enerji çok yüksek. Biraz önce özellikle bahsettim. Einstein'da dediği gibi o arka arkaya arka arkaya yaptığımızda enerjimizi dualarımızla, frekansımızı dualarımızla arkadaşlar yükseltmek için çok önemli. Bu arada hayır arkadaşlar, satılmıyor. Hızlıca tekrar söyleyeyim. Bu linkte, bu Instagram'da sıkıntı olduğu için herkes hikayelere ulaşamıyor. Arkadaşlar e, bu doğal şifalı taş pandül kolye uçları evet dört yüz T L civarında ama satılmıyor. Ben size ne alırsanız alın linkten hediye ediyorum ama artık stoklar bitmek üzere. Çünkü herkes evimi aldım, arabamı aldım, sevgilim döndü, komşum ruh eşini buldu gibi o kadar çok hayatın içerisinde konuşuyorsunuz ki herkes tanıdığı tanımadığı herkese hediye aldı, stok yaptı. Ben de herkes alabilsin diye bütün ürünlerde dev kampanya yaptım. Hem de yanlarına yirmi T L değerinde kupon yani indirim koydum. Hem de sepette ekstra indirim. O yüzden tükeniyor. Almak isteyenler hemen alabilirler. İşte arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bizim parfümümüz olsun, sıkılaşma jeli olsun, ondan sonra oda kokuları olsun, vücut peelingi olsun. Bütün arkadaşlar doğal taşları aromatik yağlarla ovuyorum. İşte hepsinde Albert Einstein'ın öğretisi var. Her şeyin bir enerji olduğu ve istediğiniz gerçekliğin frekansına ayarlanırsanız ister istemez o gerçekliği elde etme. Buna ulaşmanız için özel kokular, özel bitkiler kullanıldı. Ve arkadaşlar alt kitabımda en çok mucizeler yaşamanıza vesile olan bu frekansla ayarlanmanızı sağlayacak e, teknikler ve alanındaki en uzman işte Freud, Einstein, e, Jung, Adler gibi kişilerin öğretileriyle hazırlanıyor. O yüzden çok güzel dönüşler alıyorsunuz. E, jeli çok soruyorsunuz arkadaşlar. Sabah akşam sürebilirsiniz. Çünkü on kilo, on, biraz önce isimli paylaştım. Bir arkadaş yirmi kilo verdim demiş.
Ee, içerisinde özel kokular var. Yeme bozukluğunun altında biliyorsunuz duygusal boşluk var. Gereksiz yemek yeme yerine bununla istediğim forma kavuştum diyorsunuz. Yine vücut peelingi çok özel. Bu Einstein'ın söylediği dualarınızla, yani niyetlerinizle aynı frekansa ayarlanmanız için banyolar ruhunuzu temizlemek, arınmak için muhteşem alanlar. Hem bütün uzmanların önerdiği tuzla banyo yapma, hem de şeker, hem de özel yağlar, hem de özel koku, birçok şeyi barındırıyor. Onunla mutlaka bir duş alın arkadaşlar. Ne kadar iyi geldiğini hissediyorsunuz. Hem de tensel uyum, dişil enerji artırmak, hem de içindeki koku sayesinde sizinle bir şey yapan kişinin tekrar tekrar yapmasını arzulayacak teknikler var içerisinde, kokular var. Bu kadar, sorularınız çok var ama akşama tekrar sonra açıklarım. Sizi seviyorum. Aşkta kalın, dualarla kalın. İyi ki varsınız. Akşam dokuz buçukta görüşürüz.